Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle. Bugün balık burcu 1-15 Kasım bakacağız. Burcu balık olan, yükselen ve ay burcu balık olan tüm arkadaşlar için geçerlidir canlarım. Bakalım balıkları neler bekliyor. Balık burçları biliyorsunuz su grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Neptün'dür. Uğurlu günleri cuma, şanslı sayıları 2 ve 6'dır. Balık burcunun metali platindir. Balıkları biliyorsunuz çok duygusal, hisleri çok aşırı kuvvetli burçlardır balıklar arkadaşlar. Onun için balık burçlarını duygusal oldukları için üzmeyelim. Balıkları çok seviyorum. Biraz kararsız burçlardır. Kararsızlık yaşayabilirler özel hayatlarında veya genel olarak kararsız burçlardır balık burçları ama çok merhametli burçlardır. Ben size söyleyeyim balıkları. Şimdi bir şöyle kahve de kapattım size. Kahvemi böyle bir kenara alacağım. Tarotlarımızı karmaya başlayalım. Bakalım balık burcunu ne gibi olanaklar bekliyor. Neler bekliyor? Kasım 1-15'inde balık burçlarına niyetlenerek kartlarımızı açalım arkadaşlar. Bu arada canlarım benim, kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Sonuçta bir emek var burada canlarım. Emeğimize karşılık olarak abone olarak izlemenizi tavsiye ediyorum canlarım. Çünkü bize gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. İzleyici sayıma bakıyorum. Abone olmadan izleyen izleyici sayım %85 hala aynı durumda devam ediyor arkadaşlar. Bu 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha çıkartayım. Bu biraz beni üzüyor olarak gösteriyor. Kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Evet. Bunun dışında arkadaşlar özel bakım için bu genel bakımdır. Kolektif bakımıdır. Üzerinize uyanları alıyorsunuz. Uymayanları geri evrene iade ediyorsunuz. Bunu her zaman söylüyorum. Özel bakım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresim videoların alt kısmında etiketliyorum arkadaşlar. Görüntülü bakım yapıyorum Instagram veya WhatsApp'tan. Haberiniz olsun. Yarım saat artı tüm sorular cevaplanıyor. Karma bakıyorum arkadaşlar. Tarot, kahve, böyle karışık tarotlar, iskambil, katina, böyle karma bakmayı seviyorum ben. Haberiniz olsun. Evet, şimdi kartlarımızı bir açalım bakalım balık burçlarında neler olacak. Umarım her şey gönlünüzce olur sevgili balıklar.
Evet, üzmeyelim birbirimizi. Balıkları hiç üzmeyelim. Çok duygusal burçlardır balıklar. Dakika bir, gol bir. Balık burçlarının duygusal olarak biraz üzüntü yaşadığını gösteriyor kartlar. Hangi burçlarla desek Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan enerjiyle biraz sıkıntılı ve çelişkili gösteriyor. Balık burcunun bu ilişkide sarf ettiği ve verdiği emeğin, fedakarlığın karşılığında bir şey alamadığını gösteriyor. Balık üzgün ve duygusal olarak şu anda boşlukta olduğunu gösteriyor. Karşı tarafla ilgili bekleme sürecinden bahsediyor balık burçlarının düşüncesinde. Şimdi burada bir soğukluk farkındalığı var. İş hayatınızda sanki size karşı yapılmış olan bir haksızlıkla beraber sizi biraz hani haksızlığa uğradığınız için soğuk ve keskin iş yerinizden soğuduğunuzu gösteriyor. İş hayatınızdaki yorulmalar ve sizi aşırı şekilde yoran bazı şeyler, hani vazifeniz olmayan işlerle de sizin yüklendiğinizi gösteriyor. İçinizdeki öfke ve iş arkadaşlarınız olsun veya iş yerindeki patronunuz olsun, onlara karşı bir hırçınlığınız ve bir soğukluğunuz söz konusudur. Biriktiriyorsunuz ve çok üzgünüm. Devamında çıkan kart da sizi biraz sıkıntılı gösteriyor. Bir yara almış olduğunuzu, iş yerinde olumsuzluklar veya kolektif içerisindeki olumsuzluklar. Ayrıca kolektif olarak aileyi de gösteriyor. Geniş aileyi düşünün. Biraz bir olumsuzluk yaşadığınızdan bahsediyor ve iş yerinde olan sıkıntı ve aranızdaki bazı konularda size karşı yapılmış olan haksızlıkla beraber balık burcunun bir darbe aldığından bahsediyor. Şimdi iki kararsız kaldığını gösteriyor. Ayrıca yeni tekliflerden de bahsediyor kartlar ama nedense siz bu işe sanki odaklanmışsınız. Bu işte kaldığınızı gösteriyor. Mecbur değilsiniz sevgili balıklar. Hiç korku yaşamamanız gerekiyor. Neden deseniz çünkü değişim yaparsanız da olumlu gösteriyor. Yani bu iş yerinde uzun zamandır emek verdiğinizi ve hak etmediğiniz muameleyle karşılıklı kaldığınızı gösteriyor. İkilemde kalmanıza gerek yok. Kendinizi oraya bağlamanıza da gerek yok. Kesinlikle değişim yaparsanız hiçbir sorun veya hiçbir olumsuzluk yaşayacağınızı göstermiyor kartlar sevgili balık burçları. Bakın görüyor musunuz? Burada bir ihanetten bahsediyor. Toprak grubu ile iki açıklaması var. Genel baktığım için tek tek açıklayacağım. Toprak grubu ile yaptığınız bir beraberliğiniz var ise bu Başak, Oğlak, Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan partnerleriniz ve eşiniz de olabilir. Aranızda bir olumsuzluk olduğunu gösteriyor. Bir yalan dolan, bir olumsuzluk yaşandığını ve aranızda bir ihanet söz konusudur. İhanet aldatma olarak da algılamayın. Bu da olabilir ama ihanet neyin ihaneti? Yalan dolan olabilir, sizden sakladığı bir şeyler olabilir, bir fırsatçılık sezdiğinizi gösteriyor sevgili balık burçları. İkinci versiyon ise parayla alakalı bir sıkıntı yaşadığınızı, bir para kaybı yaşadığınızı ve bu birisine para vermiş olabilirsiniz veya beklediğiniz bir para olabilir. Onunla ilgili olumsuz bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor sevgili balık ve yükseleni balık burçları. Şuraya bakar mısınız? Sanki bazı olumsuzluklar yaşadıktan sonra, yani bazı ihanet olabilir, aşk anlamında karşı partnerinizden aldığınız olumsuz bir şey olabilir veya iş yeriyle alakalı kızgınlığınızı gösteriyor. Ama bu düşüş, bu yapılan size haksızlık, yapılan olumsuzluk sizi düşürmekle kalmamış, çok ciddi şekilde hırslandırmış ve size çok kızgın gösteriyor. Şimdi karşı tarafa düşünceniz ve duygunuz bekle bak ben sana ne yapacağım düşüncesinde olduğunu gösteriyor balık burcunu. Evet, aynı şekilde duygusal olarak üzgünsünüz. Şimdi burada ayın 9'undan sonra, Kasım ayının 9'undan sonra balık burcunun aşk hayatında yeniliklerden bahsediyor. Bazı olumsuzluklar yaşamış olabilirsiniz ama bir karar vermeniz gerektiğini gösteriyor ve bu karar vermekte çok zorlandığını gösteriyor balık burcunu. Kararı ne olursa olsun olumsuz olacağını göstermiyor. Geçmişte size bu sıkıntıyı ve bu üzüntüyü yaşatan, ister aşk hayatınızla ilgili ister işle ilgili geçmişte bırakarak yeni adım atmakta şu anda kararsızsınız ama Kasım ayının 9'undan sonra çok net kararlar vereceğinizi gösteriyor ve bu net kararlarla beraber yeni adımlar atacağınızı gösteriyor. Aşkı da aynı şekilde, kariyeri de aynı şekilde gösteriyor. Şimdi burada bazı balık burçlarının atama yapacağını gösteriyor. Çok emek sarf ettiği, uzun süredir aynı yerde çalıştığını gösteriyor. Balık ve yükselen balıkları atama ve yükseliş sizi bekliyor. Kesinlikle ve kesinlikle bir kısım balıklarda yükseliş olacağını gösteriyor. Şimdi şuraya bakar mısınız? Kupa ikilisinin üzerine para ikilisini çıkarmış. Kupa ikilisi her anlamda şimdi iki versiyon söyleyeceğim size açıklaması. Çünkü genel bakıyorum. Kupa ikilisi Duygusal hayatınızda kararsızlıktan bahsediyor. Bu ilişki evliliğe götürür bir ilişki midir? Yoksa aranızda karşı partnerinize karşı güvensizlikten bahsediyor. Tabii bunda haklı mısınız? Haklısınız. Geçmişte size yaşattığı bazı olaylardan ve bazı hani olumsuz şeyleri duyduğunuz için veya kanıtladığınız için, bu arada balık burçlarının hisleri aşırı derecede kuvvetlidir. Söyleyeyim size, çok nadir halde yanılır balık burçlarının hisleri çok kuvvetlidir. Hissettiği neyse o olur balıkların. Genellikle böyledir. Su grupları her zaman böyledir. Özellikle balıklarda da bu var. Şimdi duygusal hayatında partnerine karşı kararsız kaldığını gösteriyor balık burcunu. Neden? Çünkü güvensizlik var ortada. Bu kişi gerçek birisi midir? Beni aldatıyor mu, aldatmıyor. İyi hoş sevgisi var. Duygusal olarak partnerine bağlı olduğunu gösteriyor ama kararsızlık var balık burcunda. Bu kararsızlığın nereye kadar devam edeceği ve bu kararsızlık, bu belirsizlik de olabilir. Belirsizlik, ilişkinizdeki belirsizlik sizi çok ciddi şekilde üzdüğünü gösteriyor. Burada kılıç ağası ve dünya kartı. <clears throat> Balık burcunun genel olarak dediğim gibi kararından vazgeçmeyeceğini, geçmediğini ve geçmeyeceğini ifade ediyor. Genel hayatınızda da duygusal hayatınızda da uzun zamandır çaba sarf ettiğiniz, yakalamaya çalıştığınız işi ve kariyerle alakalı hedefinizi yakalayacağınızı ve bütünleşeceğinizi gösteriyor. Bu uluslararası bir şirkette yükselişiniz olabilir. Uluslararası bir şirkette işe başlayabilirsiniz ve yol da yapabilirsiniz. Uzun zamandır plan ve proje çizdiğiniz bu konuyla alakalı hedefinize ulaşacağınızı gösteriyor sevgili balıklar. Burada bazı konularda pişmanlık yaşadığınızı gösteriyor. Bakın yıkım. Yani pişman olduğunuzu bazı konularda, ister ilişki anlamında. İlişki anlamında düşünürsek hava grubu ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ile bir olumsuzluk yaşadığınızı, yani bu kişinin size verdiği zarara bakarsak verdiğiniz fedakarlığın ve verdiğiniz aşkın, duygunun, ilginin karşılığını göremediğinizde kalmamış ve size yıkım yaşattığını gösteriyor. İkizler kova terazi ve yükselen ikizler kova teraziden bahsediyor kartlar. Her karttan bir tane daha çıkarıp kahveye geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu yıkım kartıyla kapatmak istemiyorum. Evet. Ama bu yıkımdan sonra çıkan kart yol değişme, rota değişme, fikirlerinizdeki değişiklik ve şu duygusal olarak kafanızdaki karışıklık yaratan kişiyle alakalı değişim yapacağınızı gösteriyor ve o kişiden uzaklaşma, yol yapacağınızı gösteriyor. Ayın 7'sinden sonraki süreyi gösteriyor sevgili balık ve yükseleni balıklar. Şimdi bir kahvemize bakalım arkadaşlar. Şimdi kahvemizde gördüğüm kadarıyla şuraya bakar mısınız?
Yalnız kaldığınızdan bahsediyor. İkilemde, kararsızlık ve yalnızlık. Aldığınız bazı duyurular sizi partnerinizden uzaklaştırdığını gösteriyor. Bazı şeyler duymuşsunuz ve uzaklaşmış olduğunuzu gösteriyor. Kahvenin dibindeki kaygıları görüyor musunuz? Yoğun şekilde düşünce içerisinde olduğunu gösteriyor kahve sizi ama şu köşede bir ışık yolunun da olduğunu gösteriyor. Balık burcu genellikle duygusal hayatında uzun zamandır yalnız olan balıklar isminde A, I, Ü noktalı harfler, D, B, E, V ve Y harfi olan balık ve yükseleni balık burçlarıyla partnerinizle aranızda bir sorun var ise veya eşinizle aranızda bir sıkıntı var ise kesinlikle en kısa zamanda ayın 12'sinden sonraki süreye gösteriyor, barışacağınızdan bahsediyor. Kolektif içerisinde veya iş yeri olabilir, aile içerisinde olabilir, topluluğun içerisinden bahsediyor. Balık burcunun gergin anlar, gergin bir karmaşa yaşadığını, sıkıntı, karşı tarafla sanki böyle bir karşı karşıya kavga ve savaştan bahsediyor. Kahve bu kişinin kesinlikle bu kaosun içinden çıkacağını, özellikle isminde Ç, C ve G harfi olan, B harfi olan balıklardan bahsediyor kahve. Bu kaosun içerisinden ayrılıp İ harfi de I da var, İ de var. Ayrılıp yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Bu işten ayrılma olayı böyle hoşlukla, yani isteyerek ayrılacağınızdan bahsetmiyor. Kavga ve tartışma yaşayarak işten ayrılacağınızı veya bu aile içerisinden de evden de ayrılma olabilir, mekandan da ayrılma olabilir. Ayrılacağınızı, yeni başlangıç yapacağınız yerde güzel mi güzel bir teklif alacağınızdan bahsediyor. İşten ayrılacağınıza çok kısa zamanda üzüleceksiniz. Çünkü gelen teklifi daha güzel ve daha olumlu gösteriyor sevgili balık burçları. Parayla alakalı yatırım yapmak isteyen balıklar, lütfen ayın 14'ünden sonraki süreye bırakmanız gerektiğini gösteriyor kahve. Ayın 14'üne kadar yaparsanız para alışverişi, işte parayla ilgili finansal konularda para kaybı yaşayabilirsiniz. Bunu söyleyeceğim sevgili balıklar. Şimdi burada balık burcunun bir başlangıç yapma isteğini gösteriyor ama yolunda bir tıkanıklık söz konusu. Bir bekleme süreci var. Ne kadar zamana kadar bekleyeceğini, ne zamana kadar bekleyeceğini size söyleyeyim. Ayın ikisine kadar, 2 Kasım'dan sonra 12 de olabilir arkadaşlar. 2 ve 12 Kasım arasında böyle diyebiliriz.
Bu yolunuza olumsuzluk tıkayan olay neyse bunun kalkacağını gösteriyor. Bu neyle alakalıdır? Yurt dışından beklediğiniz bir evrak olabilir, vize olabilir, devlet kapısından beklediğiniz izin belgesi veya mahkemeden beklediğiniz bir evrak olabilir. Oraya takılıp kaldığından bahsediyor. 2 veya 12 Kasım arasındaki süre içerisinde bu olumsuzluğun kalkacağını gösteriyor. Yolunuzun açılacağını gösteriyor sevgili balık ve yükseleni balık burçları. Şimdi burada bir mahkemesi olan balıklar sıkışıp kaldığınızı gösteriyor. Özellikle isminde E harfi olan, ağırlıklı E harfi, Ç, C, G harfi gösteriyor. Bu baktığımda V harfi de var arkadaşlar. U, Ü harfi, V harfi. İsminde ve soy isminde bu harfler olan balıklar sıkışıp kaldığınızı gösteriyor. Ailenizin içerisinde evli olan balıklar için de geçerlidir. İlişkinizin de içerisinde üçüncü kişinin müdahalesi var. Kesinlikle bu üçüncü kişi sizi bozmaya çalışıyor. Olumsuzluk yaratıyor ve ailenin ve ilişkinizin içine olumsuzluk ve kavga, gürültü soktuğunu gösteriyor sevgili balık burçları. Bu döneme dikkat etmeniz gerekiyor. Ayın 8'inden sonra böyle problemi olan balıklar rahatlayacaksınız, hiç merak etmeyin. Sadece bir yalnızlık süreniz var. Bu yalnızlık süresinde sizi üzen yalnızlığınızı gösteriyor. Bu olumsuzluk sadece yalnızlıktır diyor. Duygusal olarak yalnız kaldığınızı gösteriyor ve yalnızlık size iyi gelmediğini gösteriyor. Şimdi canlarım benim, her karttan bir kart çekeceğim. Her enerjiden. Bu özellikle aşk hayatınızla ilgilidir. Bundan bir tane mesaj kartı hızlı ve seri çekeceğim. Bir bu. İki, evrenin enerji kartlarını aynı işte 1-15 Kasım'da ne gibi enerji bekliyor? Onu çekeceğim. 2. Bir tane kart da arkadaşlar doğanın enerjisi, doğanın ruhu kartından çekeceğim. Bakalım 1-15 Kasım'da ne gibi enerjiler sizi bekliyor? Hemen bakıyorum. Aa, bereketli çıkmış. Kaç tane kart çıkmış? Şöyle bir bakalım. Onunla romantik bir yolculuk diyor. Aşkla ilgili. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap diyor. Romantik bir kaçış. Şimdi sizi mutlu edecek diyor. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Mükemmel bir mesaj verdi. Duyduğunuz mesajı. Biraz zaman ayırmanız lazım partnerinize. Özel ilişkilerinize biraz vakit ayırmanız gerektiğini söylüyor. Bu ise Evrensel enerji kartı. Mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı, eril enerji. Tam da sizin kartınız sevgili balıklar. Bu dönemde diyor ki iş hayatınıza biraz ara vereceğinizi ve yoğunluklu duygusal hayatınızda olumsuzluk olduğu için duygusal hayatınızı düzene sokmanız gerektiğinin mesajını veriyor. Yani duygusal hayatınızda bir sorun varsa işe odaklanamadığınızı, kariyere odaklanamayacağınızı söylüyor. Bu ise doğanın ruhu kartları. Papağan metaforunu çıkarmış. Bakalım ne diyor? Dıştan görünen içine, görünenin içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen. Şimdi ne demek bu? Bazı düşüncelerinizde çok sabit olduğunuzu, özellikle muhafazakar davrandığınız için işte el alem ne der, bunun düşüncesi var. Yok rutinliği seviyorum, bunun düşüncesi var. Değişkenliği sevmiyor zaten balıklar. Onunla alakalı bir mesaj veriyor. Diyor ki işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen. Yani diyor ki bir tekrarlamadan ve bir rutinlikten çıkman gerekiyor. Hani demin baktım ya kartlarda diyor ya bir kararsızlık var, bir karar vermen lazım. Kararını vermen lazım sevgili balık burcu. Şimdi balıklar çok merhametli oldukları için keskin kararları vermekte çok zorlanan burçlardır. Ben size söyleyeyim. Bu rutinlikten çıkarsanız her şeyin yoluna gireceğinden bahsediyor ve duygusal hayatınıza, özel ilişkilerinize dikkat ederseniz tüm olumsuzlukların arada kalkacağının işaretidir bu sevgili balık ve yükseleni balıklar. Evet arkadaşlar, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki mesajlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.